Şekildeki ok yönlerinde ilerlenerek kaç tane Ayvalık yazısı elde edilebilir? Buradaki A harfinden başlayıp buradaki K harfine ulaşarak Ayvalık yazıları yazabiliriz. Şöyle ki A harfinden Y harfine, oradan aşağıya V'ye indiğimizi düşünelim. Oradan A harfine, oradan L harfine ve oradan da aşağıya doğru I ve K harflerine geldiğimizde Ayvalık kelimesi yazmış oluruz. Farklı bir örnek. A harfinden Y harfine geldik. Oradan V harfine geldik. Oradan sağ tarafa A'ya, sağ tarafa L'ye, aşağıya I'ya ve oradan da K harfine geldik. Böylece yine Ayvalık yazısı yazmış olduk. A harfinden K harfine ulaşabilmemiz için 3 kere doğu yönünde hareket etmemiz gerekiyor. Soldan sağa doğru takip ettiğimiz yönü doğu olarak ifade edelim. Bu sütundan sağdaki sütuna geçmek için bir doğu hareketi yapmalıyız. Yine bu sütundayken herhangi bir yerinde olduğumuzu düşünelim. Bu sütundan yandaki sütuna geçerken yine bir doğu hareketi yapmalıyız. Ve bu sütunda herhangi bir yerdeyken yine en sağdaki sütuna geçmek istiyorsak bir doğu hareketi daha yapmalıyız. Böylece A harfinden K harfine 3 doğu hareketi ile K harfinin bulunduğu sütuna gelmiş oluruz. A harfinden K harfine giderken 3 kere de aşağı yönde ilerlemeliyiz. Bu yönü de güney yönü olarak ifade edelim. Bu satırdan alt satıra geçmemiz gerekiyor. Yani bir kere güney yönünde gitmeliyiz. Bu satırdan da alt satıra geçmeliyiz. Bir kere daha güney yönünde gitmeliyiz. Ve bu satırdan da yine K'nın bulunduğu en alt satıra inmeliyiz. Böylece bir kere daha güney hareketi yapmalıyız. Böylece 3 doğu ve 3 güney hareketi yaparak A harfinden K harfine ulaşır. Böylece Ayvalık yazısı yazmış oluruz. Bir örnek üzerinden Ayvalık yazısını şekilden de takip edeceğiz. İki kere doğu hareketi yaptığımızı düşünelim. Sonra bir kere güney, sonra doğu, sonra iki kere güney hareketi yaptık. Böylece 3 doğu ve 3 de güney hareketi yaptık. Şimdi şekilden Ayvalık yazısını takip edelim. 2 doğu hareketi, doğu, doğu, sonra bir güney hareketi, aşağıya geldik. Sonra sırada doğu hareketi var. Sağa gittik. Sonra iki tane güney hareketi var. Güney, güney ve böylece A harfinden K harfine ulaştık. Ayvalık yazısı yazdık. Başka bir örnek. Doğu, güney, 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 doğu, doğu. Yine 3 tane doğu ve 3 tane de güney hareketi yaptığımıza dikkat edelim. Şeklin üzerinden yine hareketi takip edelim. Önce doğu, Sonra 3 tane güney hareketi, güney, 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 sonra 2 tane doğu hareketi. Böylece yine Ayvalık yazısı yazmış olduk. O halde şöyle söyleyebiliriz. 3 tane D ve 3 tane G harfinin her sıralanışı, her farklı sıralanışı bizim için şekilde farklı bir Ayvalık yazısı anlamına geliyor. Peki bu harfler kaç farklı şekilde sıralanabilir? Burada 6 tane harf görüyoruz. Ve 6 harfin 6 faktöriyel kadar farklı biçimde sıralanabileceğini biliyoruz. Bununla birlikte aynı harfler görmekteyiz. 3 tane D harfi var. Dolayısıyla tekrarlı permütasyon yapmalıyız. 3 tane D harfi için 3 faktöriyel yazıyorum. Ve 3 tane de G harfi var. Bunlar için de 3 faktöriyel yazıyorum. Böylece 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel olarak yazarsak 3 faktöriyellerden bir tanesini de 6 olarak yazıyorum. 3 faktöriyelleri sadeleştirdik. 6'yı da bu 6 ile sadeleştirdiğimizde 5 çarpı 4'ten 20 farklı Ayvalık yazısı yazabileceğimizi elde etmiş oluruz. Şekilde bir şehrin birbirini dik kesen sokakları gösterilmektedir. A'dan hareket eden bir kimse en kısa yoldan C'ye gidecektir. Kaç farklı şekilde gidebilir? A'dan hareket eden bir kimsenin C'ye giderken takip edebileceği yollardan bir tanesini gösterelim. Sokakları takip ediyoruz. Bu sokak üzerinde sağa doğru yürüdük. Sonra aşağıya doğru, sonra sağa doğru, sonra aşağıya doğru, sonra yeniden aşağıya doğru, yeniden aşağıya doğru, sağa doğru, sağa doğru, aşağıya doğru ve sağa doğru giderek A noktasından C'ye en kısa yoldan gidebileceği en kısa yollardan birinden giderek varmış oldu. Bu hareketleri yaparken 5 kere sağa doğru gitmemiz gerekiyor. A'dan C'ye varmak için bir tane burada, böylece bu sokaktan bu sokağa geçmiş oluyoruz. Ve yine buradan buraya geçmek için bir kere daha sağa gitmiştik. Şurada, şurada ve şurada olmak üzere toplam 5 kere sağa doğru hareket etmemiz gerektiğini görüyoruz. Böylece A noktasının bulunduğu bu sokaktan C noktasının bulunduğu bu sokağa gelmiş oluyoruz. 5 kere sağ hareketi yapmalıyız. Bunu yine doğu olarak ifade edebiliriz. 5 tane doğu hareketi ve 5 tane de güney hareketi yapmamız gerekiyor. Buradan buraya inmiştik. Burada bir güney hareketi yaptık. Buradan buraya indik. Buradan buraya, buradan buraya inmiştik ve buradan da buraya inmiştik. 5 tane de güney hareketi görüyoruz.
O halde A noktasından C noktasına gitmek için 5 doğu ve 5 de güney hareketi yapmalıyız. Farklı şekillerde 5 doğu ve 5 güney hareketi yaparak A'dan C'ye farklı şekillerde ulaşabiliriz. Bir örnek yazarsak yine doğu, doğu, güney, doğu, güney, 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 doğu, doğu. Doğular 5 tane oldu. Güneyler 4 tane oldu. Bir tane daha güney yazdık. Güneyler de 5 tane oldu. Bu yolu da yine şekilden takip edelim. 2 tane doğu hareketi. Doğu, doğu, güney. Aşağıya indik. Doğu. 3 tane güney hareketi var. Güney, güney, güney. 2 tane doğu hareketi ve sonra bir tane güney hareketi ve yine böylece A noktasından C noktasına en kısa yoldan gidilebilecek en kısa yollardan birinden varmış olduk. Böylece 5 tane D ve 5 tane G harfinin her farklı sıralanışın bizim için A'dan C'ye gidilebilecek en kısa yollardan biri olduğunu anlıyoruz. Burada 10 tane harf var. 10 tane harf kendi içerisinde 10 faktöriyel kadar farklı biçimde sıralanabilir. Bununla birlikte aynı harfleri gördüğümüz için tekrarlı permütasyon yapmalıyız. 5 tane D harfi için 5 faktöriyel ve 5 tane G harfi için de 5 faktöriyel yazarsak 10 faktöriyeli 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel olarak yazdık. 5 faktöriyelini bir tanesini de 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 olarak yazalım. Böylece 5 faktöriyelleri sadeleştirdik. 5 çarpı 2 10 oluyor. Bunu da 10 ile sadeleştirelim. 4 ile 8'i sadeleştirdik 2 ve 6 ile 3'ü sadeleştirdik 2. Buradan da çarptığımızda 272 farklı şekilde A'dan C'ye gidebileceğimizi elde etmiş oluruz. B seçeneği, B'ye uğramak koşuluyla kaç farklı şekilde gidilebilir? A'dan yola çıkıyoruz. Önce B'ye uğramamız gerekiyor. Oradan da C'ye gideceğiz. A'dan B'ye gelirken 3 tane doğu hareketi yapmamız gerektiğini görüyoruz. Örnek bir yol çizersek şu şekilde B'ye gittiğimizi düşünelim. Bu hareketi yaparken 3 tane doğu hareketi yapmalıyız. Doğu, doğu, doğu ve 3 tane de güney hareketi yapmamız gerektiğini görüyoruz. 3 kere de aşağı ineceğiz. Böylece A'dan B'ye giderken 3 doğu, 3 de güney hareketi yapacağız.
Şekildekini örnek olarak yazdık. Ve B noktasından C noktasına giderken de yine örnek bir yol üzerinden görebiliriz. 2 kere doğu ve 2 kere de güney hareketi yapmamız gerekiyor. 2 kere sağa doğru doğu hareketi yaptık. Biri burada, biri burada. 2 kere de aşağı indik. Güney hareketi yaptık. O hareketler de burada. O halde A'dan B'ye geldik ve buradan da C'ye gideceğiz. C'ye giderken de 2 doğu, 2 de güney hareketi yapacağız. Örnek olarak yine şekildekini yazmış olduk. Şimdi A'dan B'ye kaç farklı şekilde gidebileceğimizi hesaplamaya çalışalım. 6 tane harf görüyoruz. O halde 6 faktöriyel yazdık. Bölü tekrar eden harfler var. Aynı harfleri görüyoruz. 3 tane D harfi için 3 faktöriyel, 3 tane G harfi için 3 faktöriyel yazdık. B'den C'ye giderken 2 tane D, 2 tane G, toplam 4 harf görüyoruz. 4 faktöriyel bölü 2 tane D için 2 faktöriyel, 2 tane G için 2 faktöriyel. Böylece B'den C'ye de bu kadar farklı şekilde gidebiliriz. O halde A'dan B'ye ve oradan da C'ye gidebilmek için bu kadar farklı yol takip edebiliriz. 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel olarak yazdık. 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyellerden bir tanesini 6 olarak yazdık. 4 faktöriyeli 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel olarak yazdık. 2 faktöriyellerden bir tanesini 2 olarak yazdık. Böylece 3 faktöriyelleri sadeleştirdik. 6'ları sadeleştirdik. Burası 5 çarpı 4'ten 20 oldu. Böylece A'dan B'ye 20 farklı şekilde gidebileceğimizi elde etmiş oluyoruz. 2 faktöriyelleri sadeleştirdik. 4 ile de 2'yi sadeleştirdik. 2, 2 çarpı 3'ten B'den C'ye de 6 farklı şekilde gidebiliyormuşuz. Böylece 20 çarpı 6'dan B'ye uğramak koşuluyla A'dan C'ye 120 farklı şekilde gidebiliriz. Yukarıdaki şekilde asılı olan özdeş 7 balon vardır. Bir atıcı 7 atış yaparak bu balonları patlatacaktır. Atıcı aynı ipte asılı olan balonlardan alttakini patlatmadan üsttekini atış yapamaz. Patlayan balon ipten kopmaktadır. Bu atıcı her atışında bir balon patlatma koşuluyla balonları kaç farklı şekilde patlatabilir? Aynı ipte asılı olan bu balonları aynı harf ile gösterelim. A, A, A. Bu balonu B, bu balonu C ve yine aynı ipte asılı olan bu balonları da D harfi ile gösterelim. Böylece bu 7 tane harfin 3 tanesi A, bir tanesi B, bir tanesi C ve 2 tanesi D olmak üzere her farklı sıralanışı atıcının bu 7 balonu farklı bir şekilde patlatması anlamına gelecek. Bu 7 harfin bir sıralamasını yazalım. Önce A yazdık. Sonra yeniden A yazdık. B yazdık. D yazdık. Sonra C yazdık. Sonra D yazdık. Ve son olarak da A'yı yazdık. Şimdi atıcının balonları nasıl patlattığını takip edelim. Önce A balonunu patlatmış. Sonra arkasından yeniden A yazdık. Yani bu balonun arkasındaki A balonunu patlatmış. Sonra B balonu, sonra D balonu, öndeki D balonu, sonra C balonu ve böylece A ve D balonları kaldı. Burada da önce D, sonra A balonunu patlatmış. Şimdi farklı bir sıralama yapalım. C, B, A, D, D, A, A şeklinde olsun. Yine şekilden takip edelim. Önce C balonunu patlatmış, sonra B, sonra buradaki A, öndeki A balonu oluyor. Biliyoruz öndeki balonu patlatmadan arkadaki balonları patlatamıyor. O halde öndeki A balonu patlattı. Sonra öndeki D balonu, sonra arkadaki D balonu, sonra ikinci sıradaki A ve sonra en arkadaki A balonunu patlatmış. Böylece belirttiğimiz gibi bu 7 harfin her farklı sıralanışı bu 7 balonun farklı bir sırada patlatılması anlamına geliyor. Peki burada kaç farklı sıralama yapabiliriz? 7 tane harfimiz var. Bunlar 7 faktöriyel kadar farklı şekilde yer değiştirebilir. Bununla birlikte aynı harfleri görmekteyiz. 3 tane A harfi var. O halde tekrarlı permütasyon yapacağız. 3 tane A harfi için 3 faktöriyel ve 2 tane de D harfi için 2 faktöriyel yazmalıyız. Böylece 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel 3 faktöriyel çarpı 2'den 3 faktöriyelleri sadeleştirdik. 2 ile de 4'ü sadeleştirdik. 2 oldu. Böylece 6 çarpı 5 30 çarpı 2 60. 60 ile de 7'yi çarptığımızda balonları 420 farklı şekilde patlatabileceğini elde etmiş oluruz. Burada neden 3 faktöriyele ve 2 faktöriyele böldüğümüzü izah etmeye çalışalım. Daha önce ifade etmiştik. Burada da yeniden konuşalım. Daha önce A diye ifade ettiğimiz balonları A1, A2, A3 olarak ifade etmiş olduk. En öndekini A1, ortadakini A2 ve en arkadakini A3. D balonlarında öndekini D1, arkadakini D2 ile isimlendirmiş olduk. Daha önce yazdığımız bu sıralamayı alırsak A, A, B, D, C, D, A.
Burada A, öndeki A1 balonu, yanındaki A2 balonu ve sonra da A3'ü patlatabileceğini biliyoruz. Bu da A3 balonu ve D balonları da D1, D2 şeklinde. Burada B, D1, C ve D2 balonları sabit kalmak şartıyla A1, A2 ve A3 bu 3 balon kendi içerisinde 3 faktöriyel kadar farklı biçimde yer değiştirebilir. Bununla birlikte atıcının balonları A1, A2, A3 sırasında patlatması gerektiği için bu 3 faktöriyel kadar sıralama içerisinden bir tanesi patlatmaya uygun sıra olur. O da A1, A2, A3 sırası. Yani bu sıra. Bu sırayı değiştiremeyiz. Böylece 3 faktöriyel kadar sıralamadan bir tanesi soruda anlatılan patlatmaya uygun olduğu için 3 faktöriyelde 1 olur. Patlatmaya uygun durumların sayısı 3 faktöriyelde 1. 3 faktöriyel kadar durumdan bir tanesi patlatmaya uygun. 7 tane balon 7 faktöriyel kadar kendi içerisinde yer değiştirebilir. Bütün durumların sayısı budur. O halde belirttiğimiz gibi az önce anlattığımız durumu tüm durumlara genellersek 7 faktöriyel kadar durumun 3 faktöriyelde 1'i patlatma sırasına uygun olacaktır. Ve benzer şekilde D1, D2 balonları için de aynı şekilde düşünürsek bu balonlarda 2 tane olduğu için bunlar da kendi içinde 2 faktöriyel kadar farklı biçimde yer değiştirebilir. Ancak bu yer değiştirmelerden bir tanesi patlatma sırasına uygun olur. O da D1'in D2'nin solunda olduğu durum. Yani bu durum böylece bu da 2 faktöriyelde 1 demek olur. Böylece buradaki sonuçla yazdığımız ifadeyle aynı ifadeyi yazdığımızı görüyoruz.